Arkadaşlar merhaba. Balık Havan'ın videosuna hoş geldiniz. Bu bölümde paramızı alacağız. bir saat geçti. yirmi saat geçti. Hala gelmedi. Bizim paramız nerede? Hemen hesap soracağız. Hızlı bir şekilde Balon Kafa'nın yanına doğru gidelim. Balon Kafa ile birlikte sorarsak daha iyi olur. Eğer sonra otobotlar geldi. Nasıl ya? Bir şeyle konuşuyor ama kimle konuşuyor bilmiyorum arkadaşlar. Aa, kimle konuşabilir? Kovboy Necati midir nedir? Ya sabahtır yalan hikayeler anlatıp balon kafanın arkadaşlar aklını çeliyor değil mi? Düldül otobot mu oldu? Nasıl ya? Dur dur bekle <laughs> ya, o çocuğun beyniyle oynama ya. <laughs> Allah aşkına dur ya. Ya lütfen lütfen. Dur dur. Bu bir baskındır. Şaka yaptım, şaka yaptım. Şaka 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 yaptım, şaka yaptım. Şaka yaptım. Dur sakin ol. Seni kurtarmaya geldim. Korkma korkma. Sana boş boş hikayeler anlatıyor. Beynin sulanacak ya. Necati sen niye böyle boş yapıyorsun ya? Suçlulara bak diyor. Ya onlar benim ya. <laughs> Hala anlamadı. Ya sen niye boş boş şey anlatıyorsun çocuğa?
Bak birader ne geldi aklıma? Şimdi sen baskın var dedin ya. Benim e, yaşadığım bir baskın var. Hemen anlatacağım sana. Bak şimdi ben yine köydeyim. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Eşekle gidiyorum bu sefer. Atı öldürdüler benim ya. Gerçekten vallahi bak. Lan oğlum insan bu kim ya? Aa bir de ne geldi aklıma? Şimdi benim camdan düşüp sonra Optimus Prime'ın beni havada tutmasını anlattım mı? Ya anlatmadım. Dur hemen anlatacağım.
Sen ne anlatıyorsun Allah aşkına, bir dur be adam ya. Ya kaç kaç kaç, bu iyice delirdi. Paramızı getir, paramızı Güney. Duyuyor mu bizi? Bana bak, bu tarafa bak. Duymuyor ki. Bak ya. Şimdi ben Süleyman'ın oraya doğru gidiyorum Güney Bey. Baksana bak bak. Hiç de oralı olmuyor. Şimdi dinliyor mu bizi? Sonra diyorum Süleyman bu bize parayı vermedi diyorum. Ne olacak?
Ya bir yerden lan sinek sesi geliyor vallahi. Ben sana dedim camı kapat dedim ya. Camı kapat dedim. Ha ya gerçekten. Aa, lan bir şey var. He tabii tabii paranızı hemen getiriyorum. Vallahi dükkana gidin hemen getireceğim gerçekten ya.
Ya demek ki anladığın dilden konuşmak lazım. Balon kafa bekliyoruz. on dakikan var, hadi bakalım. İstersen getirme. Şöyle kapını açık bırakıyorum lan. Sinekler girsin. Aç aç böyle aç kapa, sonra açık bırak.
Oğlum oynamayın lan, açma açma ne olur ya.
Çıkarken kapatırsın. Çıkarken kapatırsın. Hadi gel balon kafa gidelim. Paramızı getirsin. Hop şuradan geçemedim. Neyse boş ver. Satış yok mu ya hala? Ne bileyim. Hüseyin hiçbir şey yok mu ya?
Var patron var ya. Ya şimdi bir tane iksirci var. Geldi dedi ki bu parayı al ustalarına ver dedi. Selamımı söyle dedi. Abi siz ne sattınız ya?
He tamam anladım ya. Hüseyin'e para vermek gerek. E ver o zaman diyeceğim de baksanıza ya. Kayıp şu anda. Ne tarafa bak. <laughs> Başka var mı? Burada mermiler var. Sen ver ya, tamam veririz işte. Al bakalım. Hüseyin birazcık gecikmeli oldu ama.
Usta bir daha olursa vallahi var ya mahkemeye veririm size. Süleyman'a da söylerim.
Sen de hemen Süleyman'ı öğrendin, al.
Yok ya usta usta şaka yaptım şaka yaptım. İndir o silahı Allah aşkına ne yapıyorsun ya? Süleyman abi söyler aramızda şey bizim bu ya, anladınız mı? Anlaşma yani.
Patlatacağım bak kafanı. Hayır hayır yapma yapma. Tamam hadi çalış bakayım sen. Biz de dükkanda birazcık oturalım. La bizim burada sandalyelerimiz vardı. Birileri çalmış ya. Bak o at ölmüş. Atımı öldürmüş lan biri. Hayır.
Benim en sevdiğim atımdı ya. Dur dur dur, onu öldürme, onu öldürme. Oğlum sen var ya harbiden neyle öldüreyim seni? Gel blokla öldüreceğiz. Blokla eziyet edeceğiz. Yakala onu, yakala yakala. Getir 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 getir. Getir şuraya koy. Şuraya koy, onu onu halledeceğiz. Koş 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 koş. Koş şuraya. Lan oğlum seninle görüşeceğiz oğlum. Sana çok değişik şeyler yapacağız. Izdırap olacağız sana. Atımı öldürdü ya. <laughs> Atımı öldürdü ya. Neyse dur bakayım, bir gelen parayla şey yaparız. At alırız ya. Birazcık arka bahçede oturalım. Kenan ne getirmiş? Yok bir şey getirmemiş. Bir şey getirmemiş. Al al. Al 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 al. Al al. Yalan söyleme. Söylemiyoruz zaten. Al, elmas getirmiş. Ne getirecek? Ha baksana. Güney geliyor. Güney geliyor. Vay bir şeyler diyorlar ama. Ne ya, teşekkür ederim, sağ ol. Güney gel gel, hoş geldin hoş gel. Otur biraz ya, soluklan. Gel bakalım. La oğlum nerede? Lan şuradan atlayacaksın işte, sen buradan da geçemiyor. Al al yürü yürü.
Oradan nasıl geçeyim ya?
Tamam oğlum en başa da oturdu, neyse. Neyse hadi getir paramızı ver bakayım ya. Dükkanın içinden gel o zaman. Harbiden ya, boşu boşuna yaprak kırdırdın bize.
Ya birader şu paranızı vereyim de üzerimde çok var. Vallahi var ya soymasınlar bize. Ha. Dikkatli olmak lazım.
Tamam ya, kimse karışamaz, hayırdır yani. Bizim mekanımızdayız yani. Sen şimdi ver bakayım banaları. Koy koy buraya koy. Sen birer birer niye bur... Düzgün at lan. Tam para bakayım. Ha bunun içine koysun. Tamam bunun içine koy. Yere atma. Kaybolur mu abi? Birisi geçerken bir avuç alır. Koy bakayım bunun içine. Oh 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 oh. Bakayım bir dakika. Şimdi bunu ikiye böleceğiz. Şöyle. Kaç oldu? Bir dakika sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş buçuk. Hmm. Bakayım bir matematiksel hesaplama. on olsa altı yüz kırk. Şöyle dört yüz, beş yüz, altı yüz. Tamam. Tamam. Bir, bini tamamlamışsın. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür, teşekkür ederim. Sağ ol. Oğlum lan biri bak, sandıkla oynamayın lütfen. Lütfen. Şimdi şöyle yapıyoruz. Buna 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 buna. Tamam balık abi, üst taraf senin, aşağı taraf benim. Tamam aldım. Aynı eşit bir şekilde aldık. E Güney hadi sen git ya. Şey yapalım. E, sonra görüşürüz belki. Çok paramız oldu da.
Tamam görüşürüz görüşürüz hadi görüşürüz kendinize iyi bakın. Salak bunlar fiyatını düşüreyim de görüşürüz.
Tamam zengin olduk he. Ortak var ya, şu paraya bak. Oo, vallahi çok fazla elmasım var. Ne yapsam acaba? Bir sürü, evet evet çok fazla. Nereye saklayacağız bilmiyorum ki. Şş, gizli bir yer yapalım. Gizli bir yer yapalım. Duydu mu la o? Bakayım nerede? Aha birisiyle konuşuyor. Dur dur dinleyeceğim dinleyeceğim bir dakika. Bir dakika dinlemem lazım Kamil görmeden. Anam Kamil sus sus Kamil.
Oğlum dinlemeyin lan kimseyi. Necmi bütün paramı aldılar. Vallahi var ya. Ulan bunlara göstereceğim ha. Ben bir şey diyeyim ya. Sen şeyi biliyor musun?
Anam neyden bahsetti? Kamil bende demir var ya, al bunları. Aa, al al aynen aynen. Şş, Balon kafa önemli bir şeyden bahsedeceğim. Gel gel. Gel boş ver demiri. Bunlar ne, nece konuştu ben anlamadım ki. Mıy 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 dedi sonra şey oldu. Senden görüşeceğiz. Seninle işim bitmedi daha. Seni göstereceğim gününü. Sen öyle bir tane gel lan buraya. Dayak atacağım sana. Arada bir geleceğim böyle.
Al lan. Gel gel balon kafa gidelim. Öldürme öldürme. Tamamen öldürme. Şimdi bunları gizli bir yere saklamak lazım. Ne yapalım? Nereye saklanır? Eee bilmiyorum. Bence sen sakla, ben de başka bir yere saklayayım. İkimiz aynı yere saklamayalım. Çünkü kaybolursa ben senden şüpheleneceğim. Sonrasında arkadaşlar bela olacağım buna, olmayacak. Ben gideyim böyle uzakta bir yerde. Gizli bir yerim var biliyorsunuz. Kimsenin bilmediği yer. Evet arkadaşlar oraya saklayacağım. İnşallah da balon kafa görmez diyeceğim de bak takip ediyor değil mi? Bak ya. İzimi kaybettiririm ben de böyle. <laughs> Arkadaşlar balon kafayı izimizi kaybettirelim. Görünmeden oraya gideceğiz. Bakalım gidebilecek miyiz? Tamam, şu anda gidiyoruz galiba. Tamam, şurada bir yerde benim gizli yerim var. Bakalım etrafta kimse yoksa. Şöyle neredeydi? Tam olarak buradaydı sanırsam. Bakalım. Galiba burada değil. Ama nedense ben direkt bulamıyorum bunu. Bir işaret koysam fena olmaz. Şurayı kapatalım. Tamam. Şimdi burada bir yerde olması lazım. Anam, gizli yerimi ne yaptınız? Lan hırsız var ya valla. Hırsız mı var? Şşt! Kim aldı bunu? Lan burada gizli yerim vardı gerçekten. Gerçekten gizli yerim vardı. Yok. Ters maske neredesin diyor. Vallahi gizli yerim vardı. Bilmiyorum, burada değil. Diğer tarafa bakacağım. La benim bütün gizli yerlerimi kim aldı? Vallahi var ya biri çalmış olabilir. Dur bakayım. Balon kafayı görünmeden şuradan bakacağız. Tamam, şimdi onları yerine bırakalım arkadaşlar. Gizli yerimiz güvende. Balon kafa radarı uçuyor mu? Vallahi uçuyor. Hızlı bir şekilde bunun üstünü kapatıp şöyle gidip kapatacağız. Devam. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen yukarı doğru gidelim. Balon kafanın yanına doğru. Geldim geldim balon kafa geldim. Ben ben saklayamadım ya. Hala üzerimde hepsi. Hala üzerimde. Saklayacağım sonra ya. Sana çanta alalım. Evet ya, çantam da yok. Çalmışlar. Aa bu arada onların yanına doğru gideceğiz. Yani intikam alacağız onlardan. Bilmiyorum ki. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.